Bu ekip çıldırmış olmalı.
İyi kulaklığı yok.
Tırnağın da atlasa razıyım şuraya kadar. Dalak, böbrek, küçük dil, ciğer, karaciğer, ser şuraya kadar ne yaparsan yap. Evlere evlere, arabaya arabaya, uç uç uç.
Havva abla Engin abi ayak bileğinden tutup hay vursa vallahi şaşırmam.
O bana kıyabilir mi?
Allah'ıma çok şükür sinek gibi ezerim seni.
Adam cam çekişiyor. Hanıma bak.
Bunu istersen çıkarma, lazım olacak.
Tamam peki. Biraz geri, biraz geri, biraz geri, biraz geri, de geri tut, geri tut, geri tut, geri tut, geri tut. Süper. Olmadı. Dibinden tut.
Sayılmadı mı?
Hayır.
Allah kahretsin.
Dibinden tut, dibinden.
Gülmeyin, Allah kahretmesin sizi.
Harikasın, harikasın.
Kenardan atma, sen şuraya gel. Ama yavaş at. Yani deminki atışın da iyiydi ama bardak uçurdun.
Tamam.
Buradan gelme, bu uçar. Ortadan at.
Ya sana kaç kere verdim kameraların önünde bana bağırma diye ya. Hayret bir şey arkadaş ya.
Ya öf! Abi.